Merhaba arkadaşlar. Allah Teala Hazretleri varlıklar ve kainat üzerinde daima tasarrufta bulunmaktadır. Biz insanlar için geçerli olan uyku, uyuklama veya yorgunluk gibi haller yüce yaratan için asla söz konusu değildir. Musa Aleyhisselam Tur Dağı'nda Cenab-ı Hak ile konuşurken şöyle bir soru sorar. Ya Rab, sen hiç uyumaz, bir an bile gaflet etmez misin? Her an uyanık mısın? Allah Teala Hazretleri Hazreti Musa'ya eline bir bal kabağı al, kolunu uzat ve öylece bekle diye nida eder. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam eline bir bal kabağını alarak kolunu uzatır ve öylece bekler. Bir süre sonra yorulmaya başlar ama emredildiği için de duruşuna devam eder. Aradan hayli bir zaman geçer. Bir an Musa Aleyhisselam kendinden geçip uyuklar. Bal kabağı da yere düşer ve paramparça olur. Böylece Hazreti Musa Allah'ın kudretinin bir an kesilmesi durumunda kainata ne olacağını bizzat yaşadığı bu olayla iyice anlar. Sevgili arkadaşlar, haberlerde her gün birçok kaza olaylarına şahit oluyoruz. O arabaları kullananlar insan, yani akıllı varlıklar ve üzerinde gidilen yollar da gayet güzel, şeritler de çok net ve belirgin. Buna rağmen maalesef zaman zaman kazalardan kurtulamıyoruz. Hatta çok enteresan, bazen trenler bile kaza yapıyor. Halbuki onları kullanan makinistler aslında bu işin uzmanları. Aynı zamanda o trenin gittiği rayın dışına çıkabilmesi normal şartlarda olanaksız. Ama buna rağmen çok sık olmasa da tren kazalarına da şahit olduğumuz oluyor. Şimdi söyleyeceklerime lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bakınız, evrende tam yüz milyar galaksi var. Her galakside de ortalama iki yüz milyar yıldız olduğu varsayılıyor. Bu yıldızların da hepsi müthiş hızlarla hareket ediyorlar. Ama kendi yörüngelerinin dışına hiç çıkmıyorlar. Yolunu şaşırıp biri diğerine hiç çarpmıyor. Zaten o yıldızlardan bir tanesi rotasından çıksa domino taşı gibi çarpa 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 en sonunda kıyametin kopmasına sebep olur. Akıllı biz insanların kullandığı arabaların her gün onlarcası kaza yaparken milyarlar yıldan beri bu yıldızların bu kadar düzenli ve mükemmel hareket etmeleri size nasıl bir fikir veriyor değerli gençler? Lütfen şöyle beş on saniye tefekkür edelim. Evet, Allah Teala Hazretlerinin an be an onlar üzerinde tasarrufta bulunduğunu bize gösteriyor. Çünkü bu kadar yoğun hareketlilik içerisinde böylesine muhteşem bir düzen kesinlikle kendi kendine olamaz. Bu düzeni cansız ve akılsız yıldızlar da kendi kendilerine mümkün değil sağlayamazlar. Demek ki kainat deistlerin iddia ettiği gibi en başta bir defa kurulmuş ve sonra da hiç ona karışılmayıp tıkır tıkır işleyen bir saat gibi değildir. Bakınız, çok hızlı seyreden bir otomobilde şoför direksiyonu bir dakika bıraksa kaza kaçınılmaz olur. Aynı onun gibi Rabbimiz de evren üzerindeki tasarruf ve kudretini bir an çekse inanınız ne düzen kalır ne de sistem. Mikro düzeydeki denge ve düzenden hiç bahsetmiyorum bile değerli arkadaşlar. Evet sevgili gençler, çok büyük emek ve masraf ile yapılmış olan bir teknoloji üretim fabrikasının sahibi tarafından atıl ve başıboş ve sahipsiz bırakılabileceğini hiç aklınız alıyor mu? Mesela Steve Jobs Apple firmasını kurdu, çalıştı, didindi, onu dünyanın en önde gelen firmalarından biri haline getirdi. Fakat sonra sebepsiz bir anda kendini tamamen geri çekti ve fabrikayı başıboş sahipsiz bıraktı. Ne düşünürsünüz? Vay be, biz bu adamı çok zeki sanırdık. Halbuki akılsızın önde gideniymiş demez misiniz? Evet dersiniz ve demekte haklısınız da. Zaten Steve Jobs da sağlığında böyle bir şey yapmadı. Ve eğer hayatta olsa böyle bir şey yapması kendisine teklif edilse zannederim hayatında hiç gülmediği kadar güler değil mi? Pekala söyler misiniz arkadaşlar? Biz bir insana bile yakıştıramadığımız bir davranışı Allah Teala Hazretlerine nasıl uygun görebiliriz? Bir iş adamı bile kurduğu küçücük bir fabrikayı kendini geri çekip başıboş ve sahipsiz bırakmazken Halik-i Zülcelal olan Allah yoktan var ettiği ve mükemmel inceliklerle süslediği bu devasa, eşsiz ve muhteşem kainatı hiç sahipsiz bırakır mı? Kendini geri çekip koca evreni başıboş ve avare bırakır mı? Değersiz bir meta gibi onu başka ellere verir mi? Elbette vermez. Ve böyle bir ihtimali de sağlıklı düşünebilen hiçbir insan kabul etmez. İyi de hocam, İnsanların bir kısmı o zaman neden deizme inanıyorlar dediğinizi duyar gibi oluyorum. Psikolojide bir kural vardır arkadaşlar. Bir yalan nedenle ölçülemeyecek kadar büyükse inanılması da o kadar kolaydır. Kişi bu da yalan olacak değil ya der ve inanır. Hele bir de inanmak işine geliyorsa. Sevgili gençler, rehin kelimesini bilmiyorum, daha önce hiç duydunuz mu? Bir kimse başkasına olan borcunu ödemediği veya ödeyemediği zaman onun malına konan kısıtlamanın adıdır rehin. Biz buna taşınmaz mallarda ipotek diyoruz. Yani mal görünüşte sahibinin gibidir. Vergi vesaire gibi bilimum gider ve masraflarını o karşılar ama kendi malı gibi de üzerinde istediği gibi tasarrufta bulunamaz. Örneğin satma ve parasını alma yetkisi kişinin elinden alınır. Mal sahipleri için bu haliyle hiç istenen bir durum değildir. Bundan ötürü de böyle bir duruma düşmekten hepimiz olabildiğince kaçınırız. Bu örneği şunun için verdim. Deistlerin inandığı ilah da aynen tüm malı mülkü üzerine ipotek konmuş bir varlık gibidir haşa. Yani kainatı yaratan odur tamam ama daha sonra tüm yarattıklarının üzerine deist inancına sahip olanlarca ipotek hatta haciz konmuştur. Yani her şeyin yaratıcısı ve sahibi ilk başta o olabilir. Yani Allah Celle Celaluhu Hazretleri olabilir. Hatta sembolik olarak odur da. Yani Allah'tır. Ama yarattığı ve sahip olduğu küçük büyük fark etmez hiçbir şey üzerinde tasarrufta bulunma ve müdahale etme hakkına da sahip değildir. Dikkat ettiniz mi? Biz insanlar için büyük bir acizlik sebebi olan ve kaçındığımız ipotek ve haciz olayını deistler kendi ilahlarına reva görüyorlar. Yani Allah'ın yarattığı evrene el koyarak bir cihette gasp ederek onun mülkünü yine onun yarattığı varlıklar arasında taksim ediyorlar. Acayip, kendi keselerinden ısmarlayacakları bir çayın hesabını yapanların Allah'ın mülkünü böyle bol keseden hem de ondan başka tüm varlıklara dağıtmaları sizce de akıl ve mantıkla bağdaşır bir iş midir arkadaşlar? Ne dersiniz sevgili gençler? Atalarımız el kesesinden ağalık yapmak sözünü Deistlerin bu durumunu anlatmak için mi söylediler acaba?